Bu uygulamamızda daire içerisinde üçgen çizimini gerçekleştireceğiz. Bunun için eksen çizgilerini çizmemiz gerekiyor. Dairemiz içinde pergelimizi yaklaşık 2 santim açıyoruz ve eksen çizgilerinin kesiştiği merkez noktasına batırarak dairemizi çiziyoruz. Pergelimizin açıklığını hiç bozmadan, evet, A noktası, B noktası, C noktası olarak isimlendirdik. Dairemizle eksen çizgilerinin kesiştiği noktayı. Şimdi pergelimizi D noktasına batırıyoruz ve dairenin merkez yarıçapı kadar açıyoruz. Alttan bir yay çiziyoruz şekildeki gibi. Evet. Yayımızı çizdik. Şimdi daire ile yayların kesiştiği noktaları işaretliyoruz. Bunları da F, E ve F noktaları diyoruz. Bu noktalar bizim üçgenimizin taban kenarı olacak. Şimdi kenarlarını çizelim. İlk önce A noktası ile evet, üçgenimizin kenarlarını bu şekilde çiziyoruz. Koyultarak daire içerisine üçgen çizmiş oluyoruz. Bu üçgen eşkenar üçgen arkadaşlar. İç açıları 60 derece ve kenar uzunlukları birbirine eşit olan bir üçgen.